Bak kepçeleri gördün mü?
Gördüm.
Ne kadar gürültülüler.
Evet.
Görüyor musun anneciğim?
Evet, ne kadar büyük.
Bak.
Ya bunu bu atmışlar.
Evet bak nasıl çalışıyorlar. Bak bak bak. Görüyor musun?
Ne çalışıyorlar ya?
Bak burada.
Ben de soracağım buraları. Özetlemiş. E, e, kürekle atacağım. Atacağım. Ev yapacağım. Adamlara ev yapacağım büyüyünce.
Adamlar buraya sence ev mi yapıyorlar? <laughs>
Hayır. Bunlar, bunlar, e, adam, e, kepçeler, e, kendisine e, e, bir tane, bir tane e, yatak yapıyorlar.
Bana dönerek konuş. <laughs> Yatak mı?
Evet.
Kepçeler yatak mı yapıyor? Nasıl yatak olacak o?
Ne yapabiliyorlar? Ne yapıyorlar?
Yolu tamir ediyorlarmış.
Yolu tamir ediyorlar.
Evet.
Biraz bundan geçemiyor mu? Bundan, değil mi?
Evet. Evet geçemiyoruz. Güney Alp. Konuşsana oğlum. Ne yapıyorlar burada?
Ee, tren yolu yapıyorlar.
Tren yolu mu? <laughs> Bak burada.
Tren buradan geçemiyor, onu yapabiliyor. Onu yapıyorlar, değil mi?
Ne yapıyorlarmış?
Ne?
Ne yapıyorlarmış?
Ee, tren yolu, tren buradan geçemiyor, tren yolu yapıyor.
Evet. Çok gürültü yapıyorlar. Çok gürültü yapıyorlar.
O iki tane kepçe var. O da iki tane kepçe var.
Kaç tane? Bak. Kepçelere geldik. Nasıl güzel çalışıyor. Gördün mü bak. Vay. Bu ne? Sen kepçeleri çok mu seviyorsun? He? Çok mu seviyorsun?
He? Türkçe mi konuşmuyor?
Hayır, konuşmuyor.
Sen benimle konuşacaksın zaten. <laughs>
Ee, şeker almaya gittim. Gittiğimde
Biz şeker almaya diye çıktık ama kepçeleri görünce tabii ki de en favorilerimizden bir tanesi de kepçe. Değil mi?
şeker, şeker var.
Kamyon, kepçe. Bunları çok seviyoruz. Ve burada çok büyük bir inşaat yapılıyor. Dırıt. Koyuyorum dırıt diyor.
Ne?
Koyuyorum dırıt. Kepçe diyor ki kamyonete, ben sana şimdi buradaki kumları koyuyorum. Haberin olsun dırıt. Evet. Gidelim mi? Sıkılmadın mı? Daha seyredecek misin? Hala seyredecek misin Güney?
Eğleneceğim. Konuşmuyor. Öyle konuşuyor.
He, söyle.
Ee, kepçeler kepçe yapıyor ama onun kepçesini
Evet. Onun kepçesi bekliyor. Diğeri çalışıyor. Diğeri çalışıyor. Bu senin kepçene benziyor değil mi? Evet, senin de kepçen vardı.
Kepçe şeklere bulalım.
Tamam.